Dodo ben gidiyorum oğlum. Hadi görüşürüz. Fast Track'ten şansımızı deneyeceğiz. Evet, Erzurum için yolculuğumuz bir buçuk saat falan gözüküyor. Ee, hayatımın en kolay havalimanı geçişini gerçekleştirdim. Yarım saatte girdim içeriye. Nasıl olduysa Emre'nin şansına bakalım bu böyle mi gidecek? Ee, kayakta e, uzaktan öğretimim. Birazdan izleyeceksiniz. Görüşmek üzere. Emre Bey, uçağımız inmeyecek zannettik ama
Evet, iki kez mi dolaştı? Üçüncüde indi galiba, değil mi?
bayağı bir döndük de ben bayağı bir tırstım ya.
Vallahi ya.
İnmeyecek sandım. Hatta inerken de görmeden inmiş olabilir yani. Ama e, ben de çünkü e, varmayı başardık.
Çok mutluyum şu an.
Şimdi nereye? Palandöken Dedeman'a doğru gideceğiz. Sonra bakalım neler gelecek başımıza. E, vlogun ismini de şey düşünüyorum. E, bir acemi kayakçının rehberi bölüm bir.
O da olur. Kay
Bütün gelişim sürecimi takip edecek yani nereye, nerede kayarsam.
He, mantıklı.
Acemi kayakçı rehberi bölüm bir gibi falan. Yoksa kaymak zamanı olur.
Kaymak zamanı da olur. <laughs>
O da güzelmiş. Telif yiyebiliriz Cem Yılmaz'dan.
Aynen öyle.
İlk deneyimimiz biraz e, biraz yorucu ama yavaş yavaş olacak gibi. E, sandığımdan daha zor ama çözeceğiz. Acemi kayakçı bu işi çözecek. Şimdi baş başa e, Türk çayımızı yudumluyoruz. Emre son kurşunu atacak. Bir kere daha kayacağım diyor ama tek parça gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Gelir gelir. Birinci gün kayak sonu bitti. Çok yoruldum. Amatörlüğüme yoruldum. Düş kalk, düş kalk, düş kalk, ayağa kalkmaktan yoruldum.
İkinci gün nasılız? Biraz daha iyiyiz diye düşünüyorum. Benim kas ağrılarım var ama onun dışında zinde gibiyim. Biraz da hevesliyim. Bugün daha iyi olacak inşallah. Bugün videoda çekmeye çalışacağım. Dün amatörlükten çekemedim. Bugün çekeceğiz. Emre ısınma hareketlerine başladı arkadaşlar.
Kaslarımızı çok kötü oldu oğlum.
Bakın görüyorsunuz manzaraya karşı.
Bugün güzel kayacağız inşallah.
Hazırlıklarımızı tamamladık. Kayakta ikinci günümüz. Bakalım bizleri neler bekliyor. Emre biraz endişeli. Öğleden sonra pist kapanabilir diyor. Hava durumuna bakmış. Ee, kar yağışı bekleniyormuş şiddetli. Bakalım duruma göre. Saat bire kadar kayabildiğimiz kadar kaymaya çalışacağız. Sonra Allah kerim. Neredeyiz? Ejder üç bin iki yüze çıkıyoruz.
Evet.
Ee,
Acayip güzel bir yer. Dağın tepesi.
vallahi görüyorsunuz.
Çok değişik de buz tutmuş bir kafe var. Bak şurası da Ejder'in inişi. Görüyor musun?
Abi yok, Ejder bana göre değil. Ben Ejder değil abi. Ben
Baksana.
de çeviriyor.
Karda da ne güzel kayılırdı ya. Bak çok ciddi söylüyorum. Biz ka- biz kayarken kar yağmıyordu abi biraz önce.
Oğlum ben düz kayamıyorum. Adam karda kayıyor. Neyse.
Şimdi yağışladı.
Dışarıda kar var. Biz yine yorgun. Akşam yemeğimizi yedik. Çaylarımızı içiyoruz. Ve odada uyku keyfine çok az kaldı.
Bugün doğum günü, uyumayalım. Dansa götür.
Ne yapacağız? Aa, canlı müzik varmış dokuzda. Ee, bakacağız. Bakacağız. İleride görüşmek üzere.
Ve son gündeyiz. Bugün e, elimde çekmeye çalışacağım. Size göstermeye çalışacağım geldiğim seviyeyi. Ufak ufak bir şeyler yapıyoruz artık. Aşağı kadar iniyoruz. Bugün de kazasız atlatırsak amatör kayakçı serüvenimizi güzel noktalamış olacağız. Sonraki videolarda geliştirmeye çalışacağız. Ee, şunu söyleyeyim, e, kayağın dinamikleri kesinlikle e, izlediğiniz YouTube'daki videolar veya tahmin ettiğiniz gibi değil. Çok farklı, içinde farklı bir fizibilitesi var. E, deneyimleyip ona göre kendinize şekil vermeniz gerekiyor. Ona göre kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Öyle e, hayal ettiğiniz gibi olmuyor yani. Şuradan pist durumlarını görebiliyorsunuz. E, ben şu anda amatör olduğum için sadece mavilerden kayabiliyorum. Kırmızılar biraz daha zor, siyahlar en zoru. Dayan dayanamadım, geçiyor zaman, yanıyor ateşim. Evet, dediğim kamerayla ilgilenirken düşebiliyorsunuz. Buradaki problem kalkması.
Evet, son günü geride bıraktık. İki gece üç gün kaldık. Sıfırdan başladım. Ee, bölüm bölüm bütün gelişimleri çekmeye çalıştım. Ee, uzaktan eğitim kayakçı olarak belirli bir seviyeye geldim. Ee, amatör kayakçının serüveni gibi bir e, video yapmayı planlıyorum. Şimdilik birincisi gelecek. Geliştikçe iki üç diye devam edecek bakalım kısmetse. Görüşmek üzere, hoşça kalın.